Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hiç avatar bir şey göremiyorsunuz. Çünkü bugün oyun falan yok. Bugün sadece oyuncak oynayacağım. Yani oyuncak oynuyorum, aynı şey. Ama bir tek bunu video çekiyorum. Böyle bebeklerimiz var. Devirdim. Şu an bebek bebeğin üstüne düştü. Hemen oturtalım. Çocuklar, bugün oyun parkında bir gün vlog çekiyoruz. Dövme dolabı binelim, dövme dolaba binelim. Kamera arkası ben. Hadi bakalım dövme dolaba gidiyoruz. Ya bebekleri çok dandik yapmışlar ya. Bir, iki, üç. Çocuklar ters döndü. Düşerken yakaladım çocuğu. İyi misin çocuğum? İyiyim. İyiyim. Biraz hızlı oldu. Dönün dönün, düşeceksiniz. Çok korktum, çok korktum, çok korktum. Ee, neyse. Burayı kessek iyi olur. Şimdi arkadaşlar biz gidip yemek yiyoruz. Hemen şuradan yemekleri dağıtalım.
Tabak. Hem de mini mouse'lu. Ve gevrek. Yam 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 yam. Çok güzelmiş. Yam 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 yam. Zeynep biz doyduk. Bunu yemesek olur mu? Olur. Ben buraya bineceğim. Ben şuraya bineceğim. Ben bisiklete binmek istiyorum. Çocuklar başlamak için hazır mısınız? Hazırız. Aa, düştüm. İyi misin tatlım? İyiyim Zeynep ama şu kemerleri yenilesem iyi olur. Tam anlamıyla kemer yapacağım ben sık. Tamam. Evet artık düşmüyor. Vın! Vın! Önümden çekilin. Ben geliyorum. Vın! Benim karnım acıktı. Bisikleti hemen koyalım. Aman koyamadım.
Zeynep ağaç devrildi. Bisikleti taşıyamadı. Hemen bu ağacı buradan kaldırmalıyız. Tatlımın bisikletini şuraya koyuyorum. Artık bu ağacı da geri dönüşüme atarız. Benim karnım acıktı. Zaten söylemiştim. Aa, burada zaten yemekleriniz vardı. Benim karnım acıktı. Ben çıkacağım. Üf, ben de yalnız kaldım. Bari ben de gideyim yemek yiyeyim. Zeynep, biz acıktık. Al, daha fazla yemek koyalım size. Bunları bırakmıştınız ama yeniden ben doldurayım. Şimdi az olur. Yam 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 yam. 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 Bunu da ben yiyeyim. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Videoyu şuradan beğenmeyi, şuradan abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.